Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2'de nasıl coins kazanılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle görüyorsunuz 46 var bende. Ve video izleme hakkım yok. Arkadaşlar ben bu taktiği size göstereceğim. Yapmayacağım. Çünkü video eklenmiyor. Yani YouTube'a koyulmuyor. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan iniyorsunuz. Burada genel yönetim var. Buna tıklıyorsunuz. Burada tarih ve saat var. Buna da tıklıyorsunuz. Burada tarihi ayarla. Buna tıklıyorsunuz. Burada bu 22 ya. İşte bunu bir yöne alıyorsunuz. 17 ise 18'e, 19 ise 20'ye bir yöne alıyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz. Sonra tamama basıyorsunuz. Ben şu an yapmayacağım çünkü video YouTube'a kaydedilmiyor. Sonra geri çekiliyorsunuz. Oyuna girelim. Bakın. Burada video izle yazacak. İnanın. Bak yapın olacak. Yani bu mal diye geçmeyin. İlla ki olacak yani. Olmazsa dislike atarsınız zaten. Evet arkadaşlar. Bugünkü taktiğimiz böyleydi. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.